Şuralarda olabilir. Remziye Canan.
Aa!
Ha, çabuk bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha çabuk çabuk çabuk. Yaklaş yaklaş yaklaş. Hani merhaba dedim mi arkadaşlara?
Gözlerimi kapatalım.
Arkadaşlar merhaba dedim mi arkadaşlar?
Merhaba arkadaşlar.
Ha.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz yine. Bir de bundan oynayacağız biliyor musunuz?
Ne oynayacağız?
Bilmem.
Geniş Ailem diye bir oyun. Nasıl oynanırmış?
Geniş oynar oynayacağız bir de.
Kral Şakir'le mi? Böyle kutuyu gösterelim size.
Evet bakın.
İçinde neler çıktı? Böyle e, kaç adetmiş? Bir dakika adetine bakalım. kırk bir.
Bize kırmızı.
kırk bir adet yuvarlak halkalar var böyle. İçinde böyle küçük küçük etiketler var, zarlar var. Bir de kum saatimiz var. Biz de ilk kez oynayacağız değil mi? Nasıl oynayacağız bilmiyoruz. Heyecanla bekliyoruz. Bakalım.
Gözlerimizi kapatacağız.
Ha, göz kapatma yok mu? Şimdi bak bunları böyle diziyormuşuz. Şunları şöyle dökelim.
Ben biliyorum.
Bak bunları böyle diziyormuşuz. Ama bunları ters mi çeviriyoruz acaba?
Çekiyorum.
Üf.
Düz çeviriyorum.
Ters böyle bunları böyle yapıyoruz. Sen buna diz, tamam mı?
Tamam gidiyorum.
Başlayalım oyuna. Bak bu oyun nasıl biliyor musun Alya? Kum saatiyle böyle çeviriyoruz. Kum saatini dolmadan en hızlı kim alırsa, bu boş herhalde.
Anne bir tane var mı?
Bunda bir şey yok. Boşmuş, bunu koy. Hadi sen bunu böyle dümdüz diz ama bak bunlar görünmesi lazım.
Tamam içeri.
Bak böyle dizmen gerekiyor dümdüz. Bak böyle. Diz hadi. Karışık diz. Sen diz, ben de bu zarları yapayım. Şöyle zarlar var.
Ben de bir kral şarkı bekliyorum.
Hı? Zarları böyle yapıştıracağız üstüne.
Üç tane var.
Bak bunları böyle üstüne yapıştırıyormuşuz, gördün mü?
O ne kızım, o ne güzel güzel.
Anne bir tane de kral şarkı ve o camdan yapacağız.
Dur. Şimdi biz bunları karışık mı yapıştıracağız acaba? Tabii. Her bir zara farklı bir şey yapıştıracağız. Aynen. Şimdi bundan bir tane daha var. Bunu da buraya.
Ben yapıyorum.
Aynen. Sen onları düzelt. Ben de bunları yapıştırayım.
Şurayı çok merak ettim. Bir tane bebek seçeceğim.
Bunu da böyle.
Ben hangisini seçeceğim biliyor musun?
Sonra çevirelim. Sonra bunları yapıştıralım.
Ayağımla da. Tamam. Şimdi bu. Aa, ben bunu çok istiyorum.
Tamam.
Canım tekrar. Hala da öyle yapıyorum.
Tamam. Şimdi böyle çevirelim bu kez de. Bu kez Canan'ı yapıştıralım.
Ben bu kral şarkı istiyorum.
Hı?
Canan mı?
Canan var burada.
Ben Canan'ı çok seviyorum.
Hı, Kral Şakir'den de mi çok?
Kral şarkıyı da çok seviyorum. Ben susuyorum.
Şeyi, diğeri neydi? Filo'nun ismi neydi?
Ben susadım ama. Ha?
Necati miydi? Necati <laughs> ama o çok komik ya.
Necati abi.
Boyuna yemek yemek istiyor değil mi? Biz seni onların şeyine götürmüştük ya, eğlencesine. Necati amca ne yapmıştı size? Necati abi. Sizi lahmacun gibi görüyorum. Sizi dürüm gibi görüyorum. Sizi
Öyle diyor.
yiyeceğim.
Dilara çay içmedi, kaldırayım mı?
<laughs> Öyle diyordu. Evet. Yok içmiyorum ben.
Çay kaldırayım mı?
İçmiyorum.
Ben suyu, babaanne benim suyumu getirir misin?
Çay ısıttın mı ki?
Isıtayım.
Ben susadım anne.
Siz sen içmiyorsan ben de içmiyorum. Daha ne içeyim?
İçerim, fark etmez.
Hmm, ben susadım.
Azıcık sen iç tamam, o içmiyor.
Şimdi bununla oyun oynuyoruz.
Biz içeriz.
Çay içeceğine böyle getireyim.
Hı.
Kayısı.
Evet.
Hı.
İyi çarşafı götür bir şeye sürteyim.
Ben suyumu içeceğim.
Çok kısa.
Hepsi yok.
Hiç gel. Yaptın mı hepsini?
Yaptım.
Aferin. Aha Necati abi.
Bu.
Yaramaz Necati abi. Bakın. Gördünüz mü?
Yapışkanların hepsi bitti mi?
Evet, şimdi yapıştırıyorum hepsini teker teker ki oyunumuzu oynayacağız.
Anne hepsini mi yapıştırdın?
Evet. Hepsini yapıştıracağım tabii. Yoksa zar olmaz ki. Bu oyunun öyle amacı öyle. Hepsini yapıştırıyorsun, zarı atıyorsun. Hangisi çıkarsa onların hepsini buradan buluyor musun? Şimdi birincide bir oynayacağız.
Aa, bunu da bana bu geldi bana.
Kim geldi?
Bu. Bu geldi.
Bu kim ya? Ben bunu tanımıyorum. Hani bu kim? Bu yeşil.
Ya Peyami abi.
Kim?
Peyami abi.
Piyami. Pelami.
Peyami abi.
Peyami abi. Aa, ben onu tanımıyordum, bilmiyordum. Peyami abiymiş bu da. Hiç tanımıyorum Peyami abi. İlk kez gördüm. Ben şeyde de Kral Şakir'de de görmedim bunu.
Ben görüyorum.
Allah Allah.
Evet.
Ver onu da yapıştıralım. Ona da yapıştıralım. Evet. Şimdi yapışkanlarımız bitti. Böyle üçer tane zarımız var arkadaşlar.
Ben suyumu istedim.
Bakın.
Anne ben geleceğim.
Şöyle.
Anne ben suyumu istedim.
Hadi suyunu iç gel oynayalım. Bakalım bu yarışı kim kazanacak?
Ben kazanacağım.
Kim çok e, bu taşlardan toplarsa bu yuvarlaklardan o kazanıyormuş. Ona ödül varmış.
Aa, ne kadar demiş?
Yani bak şimdi nasıl oynayacağız biliyor musun? Ödül ne olsun?
Ee, ne olsun?
Ne olsun ödülümüz?
Sana bu oluyor.
Ödül o mu oluyor?
Hı.
Ödül bunları alıyorsun işte.
Hı.
Onlar senin oluyor. Bak şimdi okuyorum, dinle. Diyor ki bu birinci oyun.
Ben bunu ve bunu seçeceğim.
iki oyun varmış bunda. kırk bir adet yuvarlak disk ortaya karışık şekilde dizilir. Karışık şekilde biz dizdik bunları.
Ama bunun aynısından yok.
Ondan sonra diyor ki en küçük oyuncu oyununa başlar.
Bunun aynısından yok. Anne, bunun aynısından yok.
En küçük oyuncu. En küçük sen oluyorsun. Sen başlayacaksın, tamam mı? Oyuna sen başlayacaksın. Aynı anda üç adet bence biz taş makas kağıt yapalım.
Tamam.
Kim yaparsa o önce başlayacak. Aynı anda üç adet zar atılır ve bir dakikalık kum saati çevrilir.
Hı.
Süre başlar. Her zarda bir karakter görseli vardır.
Kum şeyi nerede?
Oyuncu hızlı bir şekilde zarlarda yer alan karakterleri kontrol edip masada yer alan yuvarlak diskler üzerindeki karakterleriyle eşleştirmeye çalışır.
Kum şeyi. Kum şeyi nerede?
Kum saatindeki süre dolmadan doğru eşleşmeyi bulur ise kum saatindeki süre dolmadan doğru eşleşmeyi bulur ise diski almaya hak kazanır ve sıra diğer oyuncuya geçer. Tüm diskler bittiğinde en çok disk toplayan oyuncu oyunu kazanır.
Bu da oyun oynuyor.
Ha, tüm diskler bittiğinde. Tamam, şimdi başlıyoruz, öğrendim. Ayla bak şimdi bir kere de denemelik oynuyoruz, tamam mı? Önce şu şu yerdeki pasoların hepsini arkadaşlar var arkadaşlar. Bu şekilde. Kaç adet de unuttum yine. kırk bir adetmiş. Şöyle kırk bir adet birbirinden değişik pasolar var. Ama bu iki taneler nasıl olacak? Allah Allah. Bunlar? He, aynı gelirse. Şimdi diyelim ki iki tarafta iki Kral Şakir geldi mi ne oluyor? Bir tane bu, bir tane oluyor. Öyle oluyor. Tamam, anladım. Bir tane böyle kum saati var. Zarları da gösterelim yakından.
Ben Kral Şakir geldim.
Üç tane de zar. Niye gelirse. Bak üç tane de zar var böyle. Biz etiketlerimizi yapıştırdık. Şimdi koyalım, oyunumuza başlayalım. Dur.
Ben zarı alırım. Süremiz burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet, önce zarımızı bir atalım, süremizi başlatalım.
Ben atıyorum.
Dur, bekle.
Taş makas.
Önce bir kere, önce bir kere denemelik oynayalım. Nasıl oynandığını göstereyim sana ondan sonra. Bak şimdi bunları böyle yapıyorsun, yapıyorsun, yapıyorsun.
Ben biliyorum.
Bak şimdi bekle, bir dinle. Böyle yapıyorsun, sonra atıyorsun. Çok uzatmayalım. Bak şöyle kim geldi? Yani iki fil geldi, bir tane Canan geldi. Demek ne demek olur? Bir tane fil, bir tane Canan'ı bulacağız buralarda. Bul bakalım, var mı? Bir tane fil, bir tane Canan olan bir resim.
Canan'ı buldum.
Öyle değil. İkisi olacak, ikisi. İkisi yan yana olacak. Canan'la fil, Canan'la Canan'la şey, bu neydi?
İlk önce Canan'da var.
Necati abi yan yana olacak. Var mı? Canan'la Necati abi. Çabuk çabuk ara.
Canan.
O değil, o değil, o değil. Olmaz. İkisi beraber yan yanaymış. Canan'la Necati amca.
Hmm. Hemen hemen hemen.
Aa buldum bak böyle. Görüyor musun bak? Canan'la Necati abi yan yana. Sen bunu alıyorsun. Bu kum saati bitene kadar topluyoruz. Kim kazanırsa. Şimdi başlatıyorum. Sen başlayacaksın ilk. Dur bakayım burada kum var mı? Yok. Al zarını. Ben sana at dediğimde atacaksın. Bir, iki, üç. At. Yavaş.
Bunlar geldi.
Aa kim? Bir tane o gel. Tek o. Bul. Tek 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 tek.
Hmm.
Tek. Tek olacak. Tek olacak.
Tek tek tek.
Tek olacak. Şuralara bak.
Hemen.
Şuralara sıcak sıcak.
Hmm.
Buldum. Çabuk bir daha devam et. Devam et. Devam et. Zarını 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 zarını. Bir daha zar. Bir daha zar. Bir daha zar. Yeni oyun. Yeni oyun. Zarını. Hadi. Kim çok toplarsa at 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 at. Hı. Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Üçü birden yan yana olacakmış. Nerede? Bul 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 bul. Karıştırma karıştırma. Hadi hadi. Bunlar üçünü bul buradan. Üçü yan yanaymış. Bak Necati abi. Ee, Canan bir de yeşil kafa. Üçü yan yanaymış. Nerede bul? Var mı? Bul bul bul.
Var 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 ben.
Var var ben gördüm var var gördüm.
Ama az kaldı sıra.
Gördüm var var var.
Nerede?
Ya söylemem sen bulacaksın hadi. Ben bile bulamadım.
Hmm.
Necati abi Canan hani buldun mu? Hayır hayır Can, şey yok, Canan yok orada. Canan yok.
Necati.
Bitti süren bitti. Az kaldı az kaldı. Aa, bak gel şuralarda bak şuralarda. Aa buldum. Bakayım devam et devam et. Zarı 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 zarı. Zarı zarı bitmedi bitmedi. At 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 at. Ne geldi ne geldi? Üçü bir, bir arada yan yanaymış. Bitti. Kaybettim tamam. Hadi ikisi burada kalsın. Şimdi en son sayacağız. Kim çok kazanırsa o bunlara hak kazanıyor. Tamam mı? Şimdi sıra bende. Bekle. Bozma bozma. Ben şimdi şimdi bunu çevirsem başla deyince başlıyoruz.
İnşallah Canan gel.
Çevir. Çevir. Çevir koy. Çevir koy. Bekle. Başlıyorum. Ha dur elim elime dur. Bu bu bu. Hangisi dur? Yeşil. Yeşil Necati abi var. Yok Necati abi yok. Bunlar ikisi var. Bu kim? Bu Kral Şakir mi?
Yo.
Kral Şakir değil mi? Bu kim? Bu bu kim?
Eee Remzi.
Ha Remzi, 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 Remzi. Nerede bu? Nerede bulamıyorum hala. Hayır o, o değil. Orada fil var. O orada fil var. O değil, o değil, o değil. Fil var. Bu mu? Yok bu da değil. Aa nerede bulamıyorum? Göremiyorum. Nerede?
Anne o da.
Dur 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 dur.
Anne.
Bu mu bu mu bu mu? Ay bu da değil, bu da değil.
Bu mu?
Hani? Hayır, burada ikisi var. Üç olması lazım. Sen bana yardımcı olma. Sen benim rakibimsin.
Remzi ve
Buldum buldum buldum. Bu değil mi? Bu değil mi? Heh, tamam tamam tamam.
evet.
Kral Şakir bu. İkisini bulacağım. Kral Şakir'le bu. Kral Şakir'le Remzi. Kral Şakir'le Remzi.
Ben sana kadar şarkı.
Sen gösterme, o değil. O olmaz. İki tane. İkisi olması gerekiyor. Kral Şakir'le Remzi. Yok değil bu. Bu Remzi mi? Kral Şakir Remzi değil mi? Buldum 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 buldum. Kim bu kim? Aa, bulamadım dur.
Necati.
Aa bu sende miydi? Sen buldun. Yok bunu bulmadım. Bir dakika dur. Dur bu, bu değil. Bulmuştuk biz bunu. Nerede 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 nerede? Bir daha bir daha bir daha. Üçü birlikte. Bu demin bulduğun değil miydi? Yok değil. Bunda kral... Aman bitti. Hadi sıra sende. Sen devam ediyorsun. Bunları yanına koyalım. Bunları buraya koyma. Hadi. Ben çeviriyorum. Sen şey yapıyorsun. Heh.
Hı.
Bir, iki, bir dakika dur. Başlattım. At zarı. Evet üçü. Bul bakayım üçünü. Kim var? Necati abi, Remzi, bir de bu.
Nerede nerede?
Necati abi, Remzi, bu. Yok bu yeşil olan. Nerede o? Necati abi.
Ee,
Şu değil mi? Şu. <laughs> Hadi sana yardımcı oldum. Hadi devam et, devam et. Zarını at, zarını at. Onu Heh.
sen yapacağım.
At. Hı. Bu. Fille şey, onu at, onu at. O bende var, o bende var.
Ben sen, ben sen yapacağım.
Sen at onu. Onu ben aldım. Hadi çabuk, zihin bitti. Kum saati doluyor, hadi.
Aa.
Ha bul onu, bul onu, bul. Tek şey, tek Canan, Canan, tek Canan bul.
Nerede? Nerede? Nerede?
Tek Canan, tek Canan.
Nerede?
Şuralara baksana, önüne bak, önüne bak. Tek Canan değil mi?
Necati'ni.
Hı, koy. Necati bir daha at. Bir daha at, bir daha at, bir daha at, bir daha at, bir daha at. Çabuk dolmadı, hızlı hızlı. Bunu bir daha at. O var, bende var o. At. Kim? Üçü. Üçünü bul, üçünü bul, üçünü bul. Hadi bul.
Tamam. Hmm. Hmm. Annesinden bir
Necati abi var, Canan var. Bir de kim var? Necati abi, Canan. Bakayım kim diğeri kim? Çevirme, burayı elleme. Necati abi, Canan, bir de Remzi var. Üçü birlikte. Ne bu?
Yok.
Bu kim?
Onu bilmiyorum ki.
Tamam bul hadi.
Hmm. Ama sürem bitmiş zaten.
Hadi. Aa bitmiş, sıra bende o zaman hadi. Çık geriye. Sen çevireceksin şimdi kumu. Al. Bir, iki, üç çevir. Koy. Başlıyorum. Dur.
Baştan yapıyoruz.
Başladım. Oo bir dakika. Necati abiyle sarı kafa. Necati abi sarı kafa. Neca Buldum. Bak. Necati abi sarı kafa değil mi? Bir daha atıyorum zarımı. Kimmiş? Remzi, Necati abi yok. Reca, sarı, Rem, sarı. Bu kim? Kral Şakir, Canan. Kral Şakir, Canan. Kral Şakir, Canan. Kral Şakir, Canan'ı bulayım önce bir. Ona da bakarız. Kral Şakir, Canan. Kral Şakir, Canan. Kral Şakir, Canan neredesiniz? Kral Şakir, Canan yok musunuz siz ya?
Kral Şakir Canan.
Ben orada bir tane göstereyim.
Kral Şakir Canan. Aa bu değil mi? Buldum. Değil mi?
Aa.
Evet bu bak.
Ha.
Bir daha atıyorum. Yeşil, fil, bu Necati abi değil mi?
Anne bu yeşil değil.
Necati abiyle fili.
Anne bu yeşil değil.
Kim onun ismi neydi? Necati abiyle fili bulayım önce. Necati abi fil. Necati abi fil. Burada yok.
Sarı kafa.
Necati abi fil burada var. Ama sarı kafa da olması lazım.
Sarı kafa.
Necati abi fil. Necati abi fil. Necati abi fil yok.
Atazıdan.
Necati abi fil bulamadım. Bu mu? Bu mu? Sarı kafa değil mi bu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Hey buldum buldum.
Hayır.
Aa yeşilmiş ya. Bitti mi sürem? Sıra sende.
Bitti.
Devam et hadi. At. Bir. Zarlarını at. Burada diyelim. Bir, iki, üç başlattım. Yavaş aşağı çok öyle hızlı atmana gerek yok anneciğim. Bir daha at istiyorsan. Dur bir daha başlatayım. Kim? Sarı kafa Necati abi. Hadi bul. Sarı kafa.
Buldum.
Sarı kafa kim? Kral Şakir. O bende ya. Bir daha çevir anneciğim. Bir daha çevir. O bende. Şuralarda olabilir. Remziye Canan. Ha, çabuk bir daha at, bir daha at, bir daha at, bir daha at, bir daha at. Çabuk çabuk çabuk. Aa bunu da buldum. Sen de hızlı.